Stadyum gerekli mi değil mi? Şehir bu kadar e, mahvolmuş, harap olmuşken stadyumdan bahsetmek ne kadar önemli e, ya da gerekli diye konuştuk ama stadyumu yapacak olan bakanlık ayrı, şehri ayağa kaldıracak bakanlık ayrı, her birinin ayrı ayrı görevleri var. seksen bir ilin içinde bir tek bizim Kahramanmaraş'ın stadyumu yok. Ee, ve stadyum bence gerekli çünkü gençlerin, e, yeni yetişen sporcuların mutlaka bu konuda e, çalışabileceği, daha e, teşvik olabilecekleri, teşvik edilebilecekleri bir alan ya da Süper Kupa maçlarının şehrimizde oynanmasıyla şehre gelecek olan e, gelir, e, şehrin biraz daha tanınır olması, bunların hepsi stadyumun gerçekten büyük bir stadyumun olmasıyla da gerçekleşir. Benim için stadyum gerekli sevgili Ersoy. Onun için de ayrıca e, hani burada yaralarımız varken stadyumun gereği yok demeyelim. Stadyumu da mutlaka ilgili bakanlıktan sıralamada var. Geriye aldım zaten. Geriye aldım. Ama mutlaka stadyumumuzun da yapılması gerek. E, zaten on beş
Öncelik yok diye diye yirmi beş seneden beri yapılmıyor.
yapılmıyor. Evet.
Öncelik yok diye diye yirmi beş yıldan beri yapılmıyor.
Evet.
O zaman elli yıldan beri yapılmadı.
Şimdi aslında bir de şu var.
Abi öncelik yok.
Sağlam olan on beş on altı bin kişilik sağlam olan stadyumun yıkılıp yerine on iki bin beş yüz kişilik bir stadyum vaat edilmesi de e, ne kadar anlamlı, bu da tartışılır.
Abla çok özür dilerim. Stat yap, e, yaparsanız onu da müdür yapın onu lütfen.
Yok, evini oraya taşıyacağız zaten.
Tamam, olabilir, bakarız bizde yok yok.
Siz yapın, ben
Baş, başkan,
Tamam.
şehirden taşınırım başkanım.
başkan, e, az önce çok güzel bir şey söylediniz aslında.
Ben şehirden taşınırım.
Her bakanlığın kendi görev alanı var.
Evet, evet.
E, Spor Bakanı da zaten Spor Bakanlığı bununla ilgili projeyi çalışmışlar. Ve zaten seksen bir ilde stadyum bir tek burada yok. Bakanlık da bununla ilgili en son e, bizim eleştirilerimiz vardı. on iki bin beş yüz kapasite az diye.
Evet.
Bunu da revize etmişler. on beş bin artı e, lojalarla beraber on sekiz bin ortalama kapasitede bir stadyum projesi çalışıyorlar şu an zaten. Bir de belediyeye bu yükü yüklemenin de doğru olduğunu düşünüyorum.
Yani e, evet evet yok, belediye zaten zaten bunu belediye yapsın diye demiyoruz.
En az bir buçuk milyarlık bir maliyeti var zaten.
Biz bunu bakanlık yapsın e, diye belediye olarak, yerel yöneticiler olarak bu konuda baskı uygulayacağız.
Başkan bir buçuk milyarlık maliyeti var zaten, şu anda da yapımı için çalışmalar başlamış.
E, yani sevgili Serdar, bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. En az dört kere dinledik.
Aynen öyle.
Yani bu stadyumun fotoğrafını da gördük. Yapılıyor, başlanıyor. Yani yirmi iki senedir bu konu e, gündemde. İnşallah.
Hatta genel müdürün geldiği imza töreni de yapıldı.
Evet, imza töreni de yapıldı. Biz yirmi beş bin kırk altı kişilik stadyum yapacağız inşallah. İnşallah.